Evet, yine 4. sınıf öğrencilerimizle beraberiz. 4. sınıf öğrencilerimizden bir grup öğrencimizle beraber yaptıkları çalışmalarla ilgili bilgiler almaya çalışacağız. Öncelikle öğrencilerimizi bir tanıyalım.
Benim adım Elif Zeynep. Benim adım Nehir.
Benim adım Mina. Benim adım Zeynep.
Evet çocuklar, bu yaptığınız tasarımla ilgili olarak konuşmak isteyen grup temsilciniz var mı? Evet. Hemen döndük. Bize şu anda yaptığınız çalışmaları anlatmaya başlayacak grup liderimiz.
Bu bir robot, havayı temizliyor. Atmosfer robotu. Kirli havayı gördüğünde buradan temizliyor ve o kirli havayı bir ağacın nasıl havayı temizlediği gibi güzel hava yayıyor ve güneş panelleriyle çalışıp şarj oluyor.
Evet çocuklar, çok güzel bir tasarım, elinize sağlık. Müthişsiniz. Teşekkür ediyoruz.